Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lethal Company'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda yine Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar hoş bulduk. Bugün ikinci bölümdeyiz. Kaç istiyor? iki yüz kırk iki istiyormuş. Hemen bakalım nereye gidebiliriz. Bizim şeyimiz yok değil mi? Fener yok.
Paramız mı? Senin senin fenerin yok, evet.
Yok, para var.
Senin fenerin var.
Para var. Bir tane pro söylüyorum o zaman. Bakalım.
Nereler boş mesela?
Bakayım nere boş?
Gidelim oralara.
Moons. WoW boş. Sadece WoW boş.
Kaç paramız var?
yedi yüz para.
yedi yüz mü?
yedi yüz iki.
Re- e, Titan'a gidebiliyoruz.
Titan'a mı gidelim?
Bilmem, gidelim mi?
Hadi gidelim.
Titan boş mu?
Boş.
O zaman inelim hadi evlat. Sen de bu iş.
İndir.
İndiriyorum.
İndiriyorum.
İndirdim. Ken attım. Oo! İçeride otuz sekiz tane eşya var.
Kaç?
üç bin, bin sekiz yüz eşya var, para var.
Yeter.
Hızlı. Her şey hızlı hızlı geliyor. Yürü.
Tamam aldım.
Gel gel, bekliyorum, gel.
Neredesin ha? İçeri mi girdin amına koyayım? Oo, direkt iki tane itemle başladım ben. Ananı. Oğlum taret var.
Arda. Arda.
He.
Ben Fire'dan giriyorum kanka. Fire'a gel bir bak Fire'a.
Ha.
Fire'ın yerini ezberle. Fire'ın yerini ezberle, bak bura.
Merdivenin altında.
Merhabalar.
Ananı sikeyim.
Kapat kapat kapat. Çık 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 çık.
Merhabalar.
Neyse. Ne bakaysın.
Ananı sikeyim.
Geliyor muydu o? Ne oluyordu ona?
He, bir şey koştu ama.
<laughs> Diğer taraftan gideceğiz yani, yapacak bir şeyimiz yok.
He. Ananı.
Taret varmış. Oğlum altta da taret var, altta da taret var. Bakma.
Oo. Oo, içeride loot var. Oo.
Oha. Alta git. Bak alta git, gemiye git, taretleri kapat. İkisini de. Bebeği almamız lazım. Çok para eder o.
Kanka tareti kapatsam ne değişecek ki? Bak şuraya gireriz.
Kapatırsın. Hayır.
Alta gireriz. Alta gireriz.
Oğlum orada da taret var, orada da taret var.
Orada taret olduğunu nereden gördün ama?
Sağ alta bak.
Ora değil. Şura bak şura. Senin altın.
Sağ. Hayır, benim altıma girme ihtimalimiz var da kanka bak sağ altta taret var. Sağ alta bak.
Bence senin altı, bence altına koşalım direkt.
Sen bir sen bir git gemiye. Bak gemiye git. Bak oradan gel. Kapat bunları, ikisini kapat. İkisini kapat, ben sesini duyarım. İkisini kapat.
Taretleri nasıl kapatıyoruz oğlum?
Ee, monitör yazıyorsun işte. Taretin şeyini yazıyorsun. Yürü. Burada bir şey var.
Buradan da bir şey alayım bari. Boş gitmeyeyim ama. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Taretleri kapatacağız. Bakalım ne olacağı hakkında en ufak fikrim bile yok yani. Adam üç tane taret koymuş. Nasıl oldu? Nasıl oldu ben de bilmiyorum yani. Buraya arkadaşlar bir monitör yazıyoruz. Sonra Berat'ın şeyi çıkıyor bakalım. Ee, I bir D bir D P'ymiş lan. Tamam alıp geliyor. Ben de gideyim yukarı. Bunu da doldurayım. Kanka o taretli yerde daha bir şey yok. Baktım.
Al gel gel gidelim gel. Şunu ben heal'layayım. Sadece kafamızın patlamamasını istiyorum ben. Gel gidelim. Aman oğlum yukarı geliyor bir de ya.
Kim o la?
Köpek geliyor, koş koş.
Ananı sikeyim.
Geliyor lan.
Oğlum geliyor geliyor koş. Ananı sikeyim.
O geldi.
Aşağı gidiyor amına koyayım. Malla bu.
Valla ne yapsın abi?
He diğer taraftan gelecek.
Oğlum biri konuşuyor la.
Yok ya.
Baba.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Abi! İbo çıkma bir yere kaybolma, seninle Rocket League oynayacağız. Arkana bak diye info sen mi dedin?
Geldi köpek geldi köpek geldi.
Kapat!
Kaldır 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 kaldır.
Kaldır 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 kaldır.
Oğlum ne oluyor lan? Bebek de geldi ha. Ben de seni duydum daha demin ha.
Arkana bak dedin sen. <laughs>
Baktım kapıdan biri çıktı dedim ne oluyor amına.
Ben de öyle sen ben dedim bu kim lan dedim. <laughs>
<laughs> Ne kadar yapmışız?
O
beş yüz yirmi dört. Yeter.
çok iyi.
Oğlum o neydi la? Köpek de hemen yanındaydı ha. İyi aşağı atladık hemen.
Ve sen iyi gördün ha.
Baktım koşuyor. Firex'in önündeydi ha.
Oo kanka.
He.
Titan'a gitmeye emin misin?
Niye? Oo kırmızı şey değil mi? Ananı sikeyim. Boku yedik. Avuçladık bildiğin yani.
Kanka dışarıya bakalım bir, dışarıda neler var.
O neydi lan?
Dışarıda ne var onu merak ediyorum. Gel gel.
Evet. Köpek var direkt. Arkam hatta gemiye geliyor. Gemiyi kapat. Gemiyi kapat.
Kapıyı kaldır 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 gidelim kaldır. Kapının önündeler.
Kaldırmıyor. Kaldır.
Tiplere bak. Sus sus sus.
Biz buradayız.
Oy.
Biz buradayız.
Bugün es geçelim ya, zaten paramız var.
Harbi bence de.
Ay. Çok pis korktum lan. Gelecek diye. Efsane. İyiydi iyiydi. İnşallah bugün boştur ya. yedi yüz paramızı toplamamız lazım.
İnşallah. Bak bakayım.
<laughs> Boş işte bu.
Ha boş. Boş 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 boş. İndir.
Ev midir?
Arkadaşlar gittiğimizde o yani depo gibi bir yerde bir de bazı ev çıkarsa daha iyi olur yani arkadaşlar.
Ev midir? Ev midir?
Bilmiyorum ama ev çıkarsa daha iyi olur.
Aynen öyle.
Merhabalar.
Gel gidelim.
S artı mı? Boku yedik.
Aynı şey ya, bu şeyler gelebilirim kafa patlatanı. Tek bir şeyden giriyorum. Anladın sen onu.
Nerede?
Fire'dan.
İ-
Sen de git şurada loot al.
İlk kapıdan girelim lan. Fire'dan girme.
Sen kapıdan gir loot al, ben de buradan girip loot alıyorum.
Aynen, aldın mı loot?
Biri hey dedi bana ama.
Nereye gitti bu amına? Buraya. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum sen konuşunca ben başka biri konuşuyor zannediyorum ya.
Yukarıda bir şey var ama.
Var mı? Bence de öyle gel. Taret var bir tane.
Taret var, taret.
Taret dojlanıyor kanka bak, bize doğru bakmıyor bu taret.
Tamam, o bize bakmıyorsa sıkıntı yok. Al onu.
Alabildiğimiz itemleri alıp gidelim. Ben sana bak, sen her konuştuğunda sana diyeceğim. Bunu mu dedin diye. Bazen demiyor amına koyayım, canavar diyor. Az önce bana bebeğin biri hey dedi. Hey.
Maske var.
Aklında tut. Düz gittik, sağa döndük. Dönüşümüz sola dümdüz ona göre. Dönüşümüz sağa dümdüz ona göre.
Ne?
Ne dedin?
Dönüşümüz sağ dümdüz demedin mi daha yeni?
He?
Dönüşümüz sağ dümdüzü ne zaman dedin?
Oğlum ben ona ilk gittiğimde dedim.
Bebek var. Bebek geliyor.
Sana mı geliyor?
Evet.
Koşuyor mu yanına?
Sola, sol taraftan gideceğiz bak. İkinci gidişimizde bak.
Geliyor geliyor, çıkalım çıkalım. Neredesin?
Arkadayım gel lan, nereye gittin ama?
Hani?
Gel.
Çıkalım çıkalım, bebek geliyor.
Ha bunu da alıp çıkalım. Al bunu da çıkalım hadi. Hapını sen al. Ben buraya bakayım bir tur. Bekle orada. Kapının üstünde bir şey. Bebek geldi. Sana da bebek geldi.
Harbi mi?
Aynen. Ama gel gideceğiz, yapacak bir şey yok. La!
Aha konuştu gene. Vallahi gene konuştu.
Orada bekliyor bak, orada bebek bekliyor. Şurada.
Bende yok ki bebek.
Şurada bekliyor bak. Nefes alıyor orada orospu. Baktım kapıdan biri diyorsun sen kanka. Oğlum konuşuyorsun.
Mecbur gideceğiz. Mecbur gideceğiz.
Yüzüne bakınca hani gelmiyordu diyorsun ama. Oğlum ben sen bunu ne zaman dedin?
Bilmiyorum.
Arda burada nefes alıyor bu.
Bir şey geliyor.
Arda nefes alıyorsun Arda.
Lan nefes almıyorum ben. Bana da geliyor o ses.
Tüylerim diken diken şu anda. Koşarak geçeceğiz gel.
Benim de aynı. Tamam koş.
Üstünden zıpla. Oha! Ananı sikeyim diyorsun. Aynen aldım mı loot'u diyorsun. Gel gel Arda öldün mü?
Berat.
Öldün mü?
Yok.
Gel. Bebek burada.
Duydum.
Önümde benim burada.
Duydum.
Mecbur gideceğiz diyorsun.
Merhabalar.
Ananı sikeyim.
Hani? Ananı sikeyim. Kapıyı açtı da diyorsun. Etrafta daha var mıdır ki?
Neredesin?
Arda sol kapıdan gel. Gel gel gel. Gel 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 İçeri gir. Arkana gel, arkana gel.
Neredesin?
Arda bak ona ben bakıyorum kanka, sen gel.
He? Neredesin?
Bebek arkamda. Bebek benim arkamda. Ananı sikeyim.
Yeter lan yeter! İyi ki
Meral. Kaç tane var? Kaç tane var?
Arda bir de konuşuyorsun sen.
Ben hep seni duyuyorum ya.
Sen ne konuşuyorsun? La Yupi'nin burada ne işi var?
Arda nasıl yapacağız biz bu işi? Oğlum omurga ekranında.
Aa?
<laughs>
Aa! Aa!
Arda! <laughs> Ananı satayım. Arda! Oğlum aha konuştu gene, vallahi gene konuştu diyor İbo. Arda. Merhabalar diyorsun.
<laughs> Ölecek şimdi, bakın izleyin.
Gelme ananı var ya. Şşş. Nereye geliyorsun sen? Piç.
Geldim, kör müsün?
Alın. Bak oradan gel. Salak öldü mü acaba diyorsun. Sıkıştım. Hareket edemiyorum.
Vay koçum benim.
<laughs> Ananı sikeyim. Tipe bak. Abi tiplere bak. Öleceğim Arda. Kaçışım yok.
<laughs> Oğlum bak.
Bir video almışım bak.
Bak videodan izle, alnını öptü senin adam. <laughs>
<laughs> Tipe bak Allah'ım ya.
Ananı avradın.
Oğlum paranoya oldum ben.
Oğlum ben çok kötüyüm ya.
Bebek arkamdan geliyor. Bak bebek arkamdan geliyor.
Tüylerim diken diken.
Omurga kıran arkamdaydı. İki tane şey ondan geldi.
Ananı sikeyim.
Ay. Ay.
Neredesin lan?
Ih. Kız mı var bizim cidden?
Çok kötüydü lan.
Harbi ya.
Of. Hiçbir şey de alamadık.
Sana bir şey diyeceğim. Bir şey alamadık arkadaşlar da. İyi, bugünü geçecek şeyimiz var, paramız var.
<laughs>
Kaldırıyorum direkt. Oğlum çok değişik bir histi ya.
Kaldı.
Oh.
Oğlum çok kötüydü. İki tane şey boyun kıran yuppi geldi. Bebek geldi. Hepsi geldi.
Zaten seni öldürdü direkt ha.
Beni öldürdü direkt. Beni direkt kesti, biçtiler. Yupi öldürdü beni, pezevenk Yupi.
<laughs> Evet evet. Oğlum onu bunu bırak. Onlar oradan nasıl çıktı?
Ne bileyim, iki tane ne alaka ya?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Evet, gördük, görmüş olduğumuz üzere üç gün yaptık. E, sonunda öldük. Talihsiz bir olay yaşadık.
Ağzımıza sıçtılar. <laughs>
Evet evet, birazcık öyle oldu. Ve benim orada tuvaletim geldi. <laughs> Evet, iki yüz altmış iki paramız var şu anda. E, toplamamız gereken ise üç yüz altmış sekiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Elveda, bay bay. Bibi, bibi, hadi, hadi, hadi.
Yazık kafana.